Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadislerle İslam. Çocuk hakları, küçüklerin de hakları vardır. Ebu Hureyre'nin işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim göz göre göre bir çocuğun kendisine ait olduğunu inkar ederse, kıyamet günü Allah da onu rahmetinden uzaklaştırır ve gelmiş geçmiş herkesin önünde rezil eder. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü, en büyük günah hangisidir diye sordum. Resulullah, seni yarattığı halde Allah'a ortak koşman buyurdu. Sonra hangisi deyince, yemeğine ortak olması korkusuyla çocuğu öldürmen cevabını verdi. Sonra hangisi diye sorunca, komşunun karısı ile zina etmen buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Yanında iki kız evladı olan bir kadın bir şeyler istemek için gelmişti. Yanımda ona verecek bir hurmadan başka bir şey yoktu. Hurmayı ona verdim. Onu iki kızına bölüştürdü ve kendisi hiç yemedi. Sonra kalktı ve çıktı. Ardından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza geldi. Olanları ona anlattım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim kız çocukları sebebiyle sıkıntı çekerse o kızlar onun için cehennem ateşine siper olur. Amr bin Şuayb'ın babası aracılığıyla dedesinden naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Küçüğümüze merhamet etmeyen ve büyüğümüzün saygınlığını kabul etmeyen bizden değildir. İbn Ömer anlatıyor. Savaşların birinde öldürülmüş bir kadın bulundu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınların ve çocukların öldürülmesini yasakladı. Numan bin Beşir anlatıyor. Babam servetinin bir kısmını bana bağışladı. Bunun üzerine annem Amra binti Ravaha, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şahit olmadıkça ben bu işe razı değilim dedi. Babam bana yaptığı bağışı şahit olmasını istemek üzere Hazreti Peygamber'in yanına gitti. Resulullah ona bunu bütün çocuklarına yaptın mı diye sordu. Babam hayır diye cevapladı. Bunun üzerine Resulullah, Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaletli olun buyurdu. Babam da geri döndü ve bağışından vazgeçti. Aralarında bir yaş olan iki oğlan çocuğu Medine mescidine girdiklerinde herkes pür dikkat hutbeyi dinlemekteydi. Kırmızı gömlek giymiş olan küçükler acemi adımlarla yürürken sendeleseler de minberdeki dedelerine ulaşmakta kararlı görünüyorlardı.
Resul-i Ekrem'in torunlarına karşı hissettiği muhabbet öylesine yoğundu ki, Hasan ve Hüseyin'i görmezden gelerek konuşmaya devam edemedi ve Allah'ın Resulü cemaatin hayret dolu bakışları arasında üç basamaklı olan minberinden indi, İleride cennet gençlerinin efendileri olacağını müjdelediği iki yavruyu kucakladı. Hutbesini tamamlamak üzere torunlarıyla birlikte tekrar minbere çıktığında şöyle diyordu. Allah mallarınız ve çocuklarınız imtihan vesilesidir derken ne kadar doğru söylemiş. Şu iki yavrunun düşe kalka yürüyüşünü görünce dayanamadım da sözümü keserek onları kucağıma aldım. Kızmamıştı Peygamberimiz, bilakis mutlu olmuştu. Belki akıp giden cümlelerini duraklatacak kadar heyecanlanmış ve torunlarına olan sevgisini açıkça göstermekten çekinmemişti. Bu sevgi yaratılırken insanoğlunun özüne işlemiş, gönlüne yazılmıştı. Allah insana evlat sahibi olma ve neslini sürdürme arzusu vermiş, çocuk sevgisiyle yanan yüreklerinden yükselen dualarla kendisinden evlat isteyen sayısız kulunu geri çevirmemişti. Ancak yavrularına sevgisini dile getiren Peygamber Efendimizin böylesine derin bir sevginin kimi zaman zaafa dönüştüğünü hissettirmesi son derece manidardı. O, çocuğa olan ilgimizin hayatın en ciddi sınanma noktalarından biri olduğuna dikkatleri çekmekteydi. Bu konuda kullarını uyaran Rabbimizin ayetlerinden birini örnek olarak okurken sevgiye yenik düşerek sınavı kaybedenlerden olmayın der gibiydi. Nitekim Yüce Allah da sevimliliğiyle insanı peşinden sürükleyen bir çocuğun ne kadar gözde dünya nimetlerinden biri olsa da aslında boyundan büyük bir imtihan olduğunu defalarca hatırlatmaktaydı. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihandan ibarettir. Katında büyük mükafat olan ise ancak Allah'tır. Anne baba çocuklarının sahibi değil, emanetçisidir. Çünkü Allah yeryüzüne yeni bir can göndermeyi murad etmiş ve bu canın oluşumu, doğumu ve gelişimi için anne babayı görevlendirmiştir. Dolayısıyla emanetin sahibi olan Yüce Rabbimize karşı ciddi bir sorumluluk yüklenen ebeveyn, onun kendilerine teslim ettiği küçük insanı layıkıyla büyütmekle mükelleftirler. Böylesine yüce bir ismin emanetine gözleri gibi bakmak ve asla hıyanet etmemek zorundadırlar. Bu durum çocuk üzerinde istedikleri tasarrufta bulunma özgürlüklerinin olmadığı anlamına gelir. Zira bir gün gelecek, emanetini nasıl yoğurup şekillendirdikleri, neyle besleyip hangi şartlarda muhafaza ettikleri hususunda Allah'a hesap vereceklerdir.
Dünya hayatının süsü olan çocuğun esaslı bir imtihan oluşu, insanın neredeyse tüm vaktini dolduracak kadar meşgul edici olmasıyla da alakalıdır. Gecesini gündüzüne katarak evladıyla ilgilenen, ilgilenmek zorunda kalan anne baba için hayatın akışı bütünüyle çocukların gelişimine odaklanmış gibidir. İhtiyaçların biri biterken diğeri başlar. Sorunların biri çözülürken diğeri düğümlenir. Oysa insan çocuğuna sevgiyle bağlanırken, onun hayatı öğrenmesi ve ayakları üzerinde durabilmesi için çabalarken kendi hayatının ana gayesini unutmamalıdır. Çocuğu ile meşgul olurken asli vazifesini aksatmamalı, Rabbine karşı kulluk bilinci içinde yaşamayı ihmal etmemelidir. Çocuk, insanın hayattaki ana gayesi ve tek endişesi olmamalı. Hele hele kibir ve azgınlık kaynağı haline gelmemelidir. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız Allah'ı zikretmekten sizi alıkoymasın uyarısına kulak vermeyenlerin aldandığını ve ziyana uğradığını akıldan çıkarmamalıdır. Çocuk eşsiz bir lütuftur. Ancak her nimet gibi külfetini de beraberinde taşıyarak hayatımıza gelip yerleşir. Önümüze getirip bıraktığı ve halletmemizi ya da sabretmemizi istediği öyle çok sınav vardır ki onu kendimize tercih eder, yemez yedirir, giymez giydirir. Kendisine verilen bir hurmayı tam ağzına atmak üzereyken çocukları isteyince onlara bölüştüren bir anne için Peygamberimizin sırf bu hurma sebebiyle Allah onun cennete girmesini kesinleştirmiş ya da bu hurma sayesinde onu cehennemden azat etmiştir buyurduğunu bilerek ümit besleriz. Hatta bazılarımız hayat arkadaşını kaybeder ve çocuğunun yükünü tek başına sırtlayarak onun hem annesi hem babası olur. Kocasından dul kalıp da asil ve güzel olduğu halde evlenmeyerek yetimleri ev bark sahibi oluncaya kadar ya da ölünceye kadar kendisini onlar için feda eden, bu uğurda güneşte çalışmaktan yanakları kararan, çöken kadın ile ben cennette şu iki parmağım kadar birbirimize yakın olacağız buyuran Peygamberimizin komşuluğunu arzular. Bazen hastalığı ve sağlığı ile çocuğun varlığı sınavdır. Büyümüş, hatta evlenmiş olsa bile ateşlendiğinde telaşlanır, haline kıyamayız. Tıpkı sevgili kızı Ayşe'yi sıtmaya yakalandığını duyduğunda yanına koşan, onu öpüp kokladıktan sonra halini soran Hazreti Ebubekir gibi. Bazen de ölümü ve kaybı ile çocuğun yokluğu sınav olur. Arkasından ne kadar üzülsek de acımızı isyana çeviremez, sabretmeye çalışırız. Tıpkı minicik oğlu İbrahim kollarında can çekişirken bağrına basarak gözyaşı döken Resulullah gibi.
O merhamet peygamberinin müjdesiyle yanan ciğerlere su serpilir de küçükken ölen çocuğun cehennem ateşine siper olacağı ümidiyle yaşanır. Allah Resulü'nün ifadesiyle gün gelecek önden giden bu yavrular anne babalarına cehenneme girmesine engel olacak, onlara cennetin kapısını açacak, ellerinden tutup onları cennete koyacaktır. Bunca sınavın ardından kimi zaman verilen emekler karşılığını bulur ve evlat ile cennetteki birlikteliğe kadar uzanan bir dostluk kurulur. Ama kimi zaman da çabalar yerine ulaşmaz, gayretler semeresiz kalır ve evlat düşman kesilir. Her ne kadar çocuğun gelecekte faydalı bir birey olup olmayacağını bilemese de sonuçta anne babanın üzerine düşen ona karşı sorumluluklarını yerine getirmektir. Kuşkusuz sorumluluk duygusu kendi menfaatlerini korumak kadar muhatabın haklarını da gözetmeyi gerektirir. Hele karşı taraf narin ve hakkını koruyamayacak kadar küçük bir çocuk ise onu çiğnememek çok daha mühimdir. Çünkü hakları görmezden gelinerek ezilen çocuk güveni, adaletin değerini ve hak ettiğine kavuşmanın mutluluğunu tadamayacaktır. Daha da kötüsü, ileride kendinden zayıf olanları ezmeyi öğrenecek ve sorumsuz bir ebeveynin yetiştirdiği yetersiz bir insan olarak yetersiz evlatlar yetiştirecektir. Böylesine olumsuz bir döngünün toplumun geleceğini ne derece kötü etkileyeceği ortadadır. O halde çocuğun bir insan olarak doğuştan sahip olduğu hakları çiğnememeli, layık olduğu değeri hissetmesi sağlanmalıdır. Allah Resulü'nün Abdullah bin Amr bin As'ı uyarırken çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır buyurarak dikkat çektiği bu hakların başında onu daha ana rahmine düşmeden dualarla karşılamak gelir. Anne ve baba yavrularının oluşumu için ilk adım olarak birleşmeden önce hem kendilerini hem de çocuklarını şeytandan uzak kılmasını dileyerek Allah'a niyazda bulunmalıdır. Bir çocukları olacağını anladıkları andan itibaren üzerlerine düşen ise onu gönül rızası ile kabullenmektir. Kainatın sahibi Yüce Rabbimiz göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aittir. O dilediğini yaratır. Dilediğine kız evlat, dilediğine erkek evlat verir. Ya da erkek ve kız olmak üzere çifter çifter verir ve dilediği kimseyi de kısır bırakır. O bilen ve gücü yetendir buyurmaktadır. Kısacası yeni bir canın dünya havasını soluması onun kararına bağlı olup hiç kimse bu kararı reddetme hakkına sahip değildir. Oysa insanlar çağlar boyunca nice yavruyu daha doğmadan yok etmiş ya da doğar doğmaz öldürerek yaşama hakkını elinden almıştır. Her ne kadar evlat sahibi olmak insanın vazgeçilmez arzularından biri olsa da bazen anne ve baba için çocuk beklenmedik ve hatta istenmeyen bir sürpriz olabilir.
Ancak şartların olumsuzluğu ve ebeveynin gönülsüzlüğü yüzünden günahsız bir çocuk bedel ödememelidir. Bu nedenle Peygamberimiz kim göz göre göre çocuğunun kendisine ait olduğunu inkar ederse kıyamet günü Allah da onu rahmetinden uzaklaştırır ve gelmiş geçmiş herkesin önünde rezil eder buyurur. Geçim sıkıntısı içinde olan bir aile sofraya bir boğaz daha ekleneceğini duyduklarında geçim endişesiyle çocuklarınızın canına kıymayın, biz onların da sizin de rızkınızı veririz, onları öldürmek gerçekten büyük bir suçtur ayetini hatırlamalıdır. Zira Peygamberimiz yemeğine ortak olması korkusuyla çocuğunu öldürmeyi en büyük günahların arasında saymaktadır. Medineli Müslümanlar ilk defa kendisiyle Akabe'de buluşup iman ve bağlılıklarına dair biat ettiklerinde onlardan çocuklarını öldürmemek üzere söz almıştır. Allah ve Resulünün katında bir çocuğun dünyaya gelişine engel olmanın haksız yere bir yetişkinin canına kıymaktan farksız olduğu ortadadır. Çocuğun kız olduğu için yaşamasına izin vermemek ise tarifi mümkün olmayan bir canilik ve büyük bir günahtır. Cahiliye döneminin müşrikleri gibi kızı olacağı müjdelendiğinde öfkeden yüzü kapkara kesilen ve utanç içerisinde ondan kurtulmanın yollarını aramaya başlayan bir baba, kadını da erkeği de yaratanın kendisi olduğunu hatırlatan Allah'a bu utancı nasıl açıklayabilir? Hesap gününde bu küçük kıza hangi günahtan ötürü diri diri toprağa gömüldüğü veya daha anne karnındayken kürtajla düşürüldüğü sorulduğunda ne cevap verecektir? Halbuki Peygamber Efendimiz her kim kız çocukları sebebiyle sıkıntı çekerse o kızlar onun için cehennem ateşine siper olur sözleriyle kız evladı büyütmenin zor olduğu kadar karşılığının büyük olduğuna dikkat çekmekte, kızını güzel yetiştiren anne babaya da cennet müjdesi vermektedir. Bir yavru daha anne karnındayken ebeveyni tarafından korunmaya muhtaçtır. Anne babası onu şiddet içeren gerilimli ve huzursuz ortamlardan uzak tutmalı, helal ve sağlıklı gıdalar aracılığı ile beslenip büyümesini sağlamalı, sigara ve alkol gibi zararlı maddelerin kanına karışmasına engel olmalıdır. Kız olsun, erkek olsun, doğan her çocuk kendisini karşılayan anne babadan ilk günden itibaren iyilik görme hakkına sahiptir. Hayat boyu sürecek bu iyilikler zincirinin ilk halkalarını doğumdan sonraki görevler oluşturur. Allah'ın sevgili elçisi yeni doğan bebeğe kulağa hoş geldiği kadar anlamı da güzel olan bir isim koymayı tercih ederken, ağzında çiğnediği bir lokmacık hurma ile yavrunun damağını tatlandırmayı ve ona geleceği için hayır dualar etmeyi adet edinmiştir.
Peygamberimiz tarafından doğumun 7. gününe kadar yapılması uygun bulunan bu küçük törenle bebek ismine kavuşur ve kulağına ezan okunur. Tıraş edilen saçlarının ağırlığınca gümüş sadaka verilir ve akika kurbanı kesilir. Böylece anne baba hem çocuklarının canını bağışlayarak onu bu dünyaya sağ salim gönderen Allah'a şükretmiş hem de yavrularının layık olduğu ilk hediyeleri sunmuş olur. Çocuğun giydirilip doyurulması onun tabii bir hakkıdır. Bebeğin annesi tarafından emzirilmesini sağlamak için elden gelen bütün imkanları seferber etmek son derece önemlidir. Nitekim Hz. Musa Firavun'un sarayında da olsa annesinin bağrında büyümüştür. Savaş esirleri arasındaki bir düşman çocuğunun bile annesinden ayrılarak satılmasına izin vermeyen Peygamberimiz ise anne ile evladın arasını ayıranın Allah da kıyamet günü sevdikleriyle arasını ayırır buyurmuştur. Bu ne büyük bir tehdittir. Çocuğun anne kucağında büyüme hakkına sahip olduğunu belirten Allah Resulü elbette maddi ve manevi her türlü tehlikeden korunmuş bir nesil arzu etmektedir. Sadece annesinden değil, babasından da sevgi ve şefkat görerek büyümek çocuğun en doğal haklarından birisidir. Kur'an-ı Kerim'de anneler ve evlatları anlatıldığı kadar Hz. Yakup gibi Yusuf'una son derece düşkün bir babanın hasret ve sevgi dolu cümlelerine yer vermesi de çok etkileyicidir. Aynı şekilde Rabbine verdiği sözden dönmeyen ama yavrusu İsmail'i kurban etmeye de kıyamayan bir baba olarak Hz. İbrahim'in anlatıldığı ayetler uzun uzun düşünülmeye değerdir. Resul-i Ekrem'in sadece bir baba ve dede olarak değil, ümmetin peygamberi olarak çevresindeki bütün çocuklara kucak açması peygamberlik geleneğinin bir devamı olamaz mı? Çocuk sevgiyle filizlenir, şefkatle serpilir, merhametle büyür. Farklı şekillerde de olsa her çağda ebeveyninden şartsız ve hesapsız sevgi görme hakkına sahiptir. Bunun içindir ki sevgili Peygamberimiz çocuklara karşı hiç çekinmeden sevgi sunumunda bulunmuştur. O sallallahu aleyhi ve sellem kimi zaman çocukları sımsıkı kucaklamış ve öpmüş, kimi zaman da mis kokulu elleriyle okşamıştır. Çocuğun en az disiplin ve ciddiyet kadar şaka ve oyuna da ihtiyacı olduğunu bildiğinden ağzına su alıp çocuklara püskürtmekten ya da atçılık oynayıp torunlarını sırtında gezdirmekten geri durmamıştır. Çocuğuna şefkat gösterenleri hayırla anarken sevgisini çocuktan esirgeyenleri esefle kınamış ve küçüğümüze merhamet etmeyen ve büyüğümüzün saygınlığını kabul etmeyen bizden değildir buyurmuştur.
Muhabbet ve merhametin bir tezahürü olarak büyüklerinden hayır dua almak çocuğun bir diğer hakkıdır. Rabbim bu şehri güvenli kıl, beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut diye yakaran Hz. İbrahim misali, anne babalar yavrularının bugününü ve geleceğini dualarla desteklemelidir. Nitekim Peygamberimizin kucağına oturttuğu yavrulara mallarının ve nesillerinin bereketlenmesi ve bağışlanmaları ve merhamete erişmeleri için ettiği sayısız dua vardır. Dolayısıyla çocuğun sadece maddi ihtiyaçlarını karşılamakla yetinmeyerek onu manevi yönden de desteklemek Peygamberimizin sünnetidir. Çocuğun korunma ihtiyacı söz konusu olduğunda da aynı ikili dengeyi görürüz. Allah'ın Resulü güneş batıp gece karanlığı başladığında veya akşam olduğunda çocuklarınızın dışarı çıkmalarına engel olun buyurarak karanlıkla beraber sokaklara hızla yayılan kötülüklerden çocukları muhafaza etmeye çalışmaktadır. Savaşta kadınların ve çocukların öldürülmesini yasaklarken onların can güvenliğini sağlamayı hedeflemekte, yaşı küçük olan çocukların orduya katılmasına engel olurken de onları muhtemel bedensel ve ruhsal zararlardan korumaktadır. O kadar ki rahmet elçisinin gönlü tedavi amaçlı bile olsa çocuğa acı çektirilmesine razı olmaz ve mümkünse eziyet vermeyen yolların denenmesini ister. Diğer taraftan Hazreti Peygamber çocuğun manevi açıdan yara alabileceği konularda da korunma hakkına sahip olduğuna dikkat çeker. Evlatlarına lanet okumamaları konusunda anne babaları uyarır. Çünkü duaların geri çevrilmediği bir ana rast gelirse bedduanın bedelini ödeyecek olan çocuktur. Ayrıca adaletsizliğe uğraması ve horlanıp küçümsenmesi çocuğun duygusal olarak ağır biçimde zedelenmesine sebep olduğundan Efendimiz tarafından bu davranışlar kesinlikle yasaklanmıştır. Ebeveynin evlatlarından birisine ayrı bir sevgi ve ihtimam göstermesinin nedenli acı sonuçlar doğurabileceğine Hz. Yusuf ve kardeşleri şahittir. Dolayısıyla Peygamberimiz bir evladı herhangi bir meziyetinden dolayı kayırmayı diğerlerinden üstün tutarak ona daha fazla hoşgörü ve ikramda bulunmayı kesinlikle affetmez. Öbür çocuklarına vermediği halde oğlu Numan'a mal bağışlamaya niyetlenen Beşir'i sert bir dille reddederken beni şahit tutma çünkü ben adaletsizliğe şahit olmam buyurur. Çocuğun kendisine karşı insaflı ve adil davranılması hakkına işaret eden değişmez buyruk son derece nettir. Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaletli olun.
Aslında sevgili Peygamberimizin çocuk haklarına dair öğretileri adım adım izlendiğinde çocuğa büyük adam muamelesi yaptığını görmemek imkansızdır. Belki de meselenin gelip düğümlendiği nokta burasıdır. Bir yetişkin karşısındaki çocuğa geleceğin yetişkini gözüyle bakabildiğinde insanlık onuruna saygı göstererek onu cisminin küçüklüğüyle değil, ruhunun yüceliğiyle değerlendirebildiğinde hak hukuk kaygısı da sona erecektir. İşte bu hassas noktada Allah Resulü'nün örnekliği bütün dilleri susturacak kadar etkileyicidir. O yüce elçi çocuğun varlığını görmezden gelmez, çocukların yanından geçerken selam verir. Sizi fark ettim dercesine. O çocuğun derdiyle ilgilenir. Küçük Ebu Ümeyr'e rastladığında serçesini sorar. Senin için önemli olan şeyleri ben de önemsiyorum dercesine. O çocuğun sağlığına değer verir. Bir Yahudi çocuğu hastalandığında ziyaretine gitmekten ve onu Müslüman olmaya davet etmekten çekinmez. Benim gözümde sen ailenden bağımsız bir bireysin dercesine. O kızı Fatıma yanına geldiğinde ayağa kalkıp karşılamayı, elinden tutup kendi yerine oturtmayı sever. Bana en çok benzeyene selam olsun dercesine. O çocuğun tercihlerini dikkate alır. Annesi ve babası boşanan bir çocuğu ikisinden birisini tercih etmekte serbest bırakır. Kararına saygılıyız dercesine. Ve o içtiği meşrubatın kalanını yanındakilerle paylaşmak istediği bir gün adeti olduğu üzere ikrama sağdan başlamak ister. Ama sağına döndüğünde bakar ki yanı başında bir çocuk oturmakta. Solunda ise ashabın yaşlıları dizilmiş. Çocuğun sırasını atlamaz. Peygamberimiz hatırını yıkmaz. Meşrubatı önce bu yaşlılara vermeme izin verir misin diye sorar. Akıllıca bir cevap gelir. Hayır, vallahi senden gelen nasibim için kimseyi kendime tercih edemem. Bu akıllı çocuk Resul-i Ekrem'in amcasının oğlu Abdullah bin Abbas'tır. İşte o zaman Peygamberimiz ikrama çocuktan başlar. Buyur küçük adam dercesine. Resulullah'ın bize öğrettiğine göre çocuklarımızın yaşama dahil olmaya ve büyüklerin gözetiminde sosyal hayatı tanımaya hakları vardır. Bu açıdan baktığımızda görürüz ki o sallallahu aleyhi ve sellem ibadet hayatından çocuğu uzaklaştırmamış, kimi zaman bir saf oluşturacak kadar çocuğa vakit namazlarında mescidinde yer ayırmıştır. Savaştan ya da yolculuktan dönerken kendisini karşılamaya çıkan kalabalığın arasındaki çocuklara özel ilgi göstermiş, onları kucaklayıp bineğine alarak şehre gitmekten zevk almıştır. Sohbet meclislerinde çocukların bulunmasını engellememiş, dahası kendisine getirilen taze bir mevsim meyvesini öncelikle yanında oturan çocuklara ikram etmiştir.
Küçük insana tanınan bunca hak, din, dil, ırk ve cinsiyet farkı olmaksızın her biri için geçerlidir. Sıcak aile ortamının sunduğu imkanlarla büyüyen şanslı bir çocuk kadar, korunmaya muhtaç ve ezilmiş bir çocuk da aynı hakları beraberinde taşıyarak dünyaya gelir. Peygamber Efendimizin her hak sahibine hakkını ver buyruğu kulaklardan silinmemelidir. Nihayetinde zayıf ve kimsesiz çocuklara yardımın öncelikle Kur'an'ın emri olduğu unutulmamalıdır. Ve bizim öyle bir peygamberimiz vardır ki namaz kadar ulvi bir ibadeti eda etmek için ashabına imam olduğunda bile cemaatindeki ufacık bebeklerin halini ve hakkını gözetir. Bazen kıraati uzatma niyetiyle namaza başlıyorum da bir çocuğun ağlayışını duyunca annesinin ona gösterdiği şefkatten dolayı yaşayacağı tedirginliği düşünerek namazı hafif kıldırıyorum. Her çocuk ergenliğe erişene kadar yaptıklarından dolayı hesaba çekilmeyecek kadar masum, yaptığı hatalar yazıcı melekler tarafından kaydedilmeyecek kadar günahsızdır. Bir gün gelip yetişkinler arasına katılacak ama çocukken yaşadıklarının etkisini bir ömür üzerinde taşıyacaktır. Şayet anne babası onu haklarına riayet ederek hayata hediye etmişlerse emeklerinin karşılığını eksiksiz alacaklardır. Peygamber Efendimiz arkalarında bıraktıkları bu güzel eserin duaları sayesinde öldükten sonra bile amel defterinin kapanmayacağını ebeveyne müjdelemektedir. Anne ve baba cennette "Ya Rabbi, bu yüce dereceye nasıl eriştim" diyecek kadar şaşırdıklarında alacakları cevap bir ömre bedeldir. Evladının senin için bağışlanma dilemesi ile. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.